Ya, anam adam getiriyor parayı bana veriyor. Ben dedektife veriyorum, adam peşine takıyorum ki nedir, beni aldatıyor mu aldatmıyor mu? Daha kafayı yedirttiler bize. Yemin ederim kimle konuşsam abla kocanı onunla gördüm abla. Ne kız, benim kocam kimseyle gitmez. Aa bak budur dedektif yine fotoğraf atmış. Dur. E daha açıl daha bu da üf. Lanet olsun. Hah. Bak Allah aşkına.
Abla benziyor. Hatta Cemal abi bu.
E çüş anam, sen bir göz doktoruna git. Cemal bak ben Cemal derim ne, benziyor andırıyor adam. Ama bu nereden bakarsan bak 110 kilo nokta 9 gram. E benim Cemal 110.7. 200 gram.
Abla.
Aşkım bu asla değil. Yani 200 gram az mıdır Allah aşkına, insan kocasını tanır.
E tamam abla, inanma o zaman, ne yani?
Oo, siz de diyorsunuz ben gözümle görsem biz de inanırız. Ha, belki yine inanmam ama yani hadi belki bir ihtimal yani. Ona da inanmam.
Tamam abla, ayrılma o zaman, ne diyelim?
Anam zaten dur senin gibi bir gerizekalının lafına inandım. Az kalsın kocayı boşuyorduk. Ortada kalıyorduk. Kimse bize bakmaz ha. Başka değil. Yok anam benim kocam yapmaz. E yaparsa da affedeyim, ne yapayım?
Tamam, yapmaz.
Vallahi yapmıyor. Siz dengesizsiniz adam.
Hmm.
Anam bilmiyorum niye bizim evliliğimizin peşine düşmüşler. Ben razıyım, adam razı, adam evde.
Hayır abla, ama resimdeki Cemal abi yani.
O Cemal'se beni alsın, ben o kadar büyük olurum. Kız o değil değil. Onun 200 gram fazlası var. Kör müsün ne misin?
Tamam tamam.
Mümkün değil canım benim. Hadi kendi.